Merhaba YouTube dostlarım, ben Sefa, size ipucu getiriyorum. Bugün oyunlarda en çok karşılaşılan sorunlardan biri olan ping sorununu ele alacağız. Eğer oyun oynarken ani gecikmeler, atlamalar veya donmalar yaşıyorsanız bu video tam size göre. Hadi başlayalım. Öncelikle ping nedir sorusuna cevap arayalım. Ping, bilgisayarınız ile oyun sunucusu arasındaki veri yolculuğunun süresidir. Yani gecikme. on M S ping süper, iki yüz M S ping ise sizi oyunda geride bırakır. Ping değeri ne kadar düşükse oyun deneyiminiz o kadar akıcı olur. Eminim siz de o anı yaşamışsınızdır. Tam kritik vuruş yapacakken karakterinizin donması, verdiğiniz komutun bir saniye sonra ekrana yansıması. İşte bu hepimizin kabusu olan lag'in ta kendisi. Bu durum sadece anlık bir sinir bozukluğu değil, aynı zamanda rekabetçi arenada aldığınız yenilginin de temel sebebidir. Peki kaderimize razı mı geleceğiz? Asla. Yıllardır bu arenada mücadele eden biri olarak ping sorununu kökten çözmek için uyguladığım ve her zaman sonuç aldığım beş kritik adımı sizinle paylaşıyorum. Bu adımlar sadece birkaç basit ayar değişikliğiyle oyun deneyiminizi profesyonel seviyeye taşıyacak. Hazırsanız internetin o korkulu rüyasını bitiriyoruz. Bu her profesyonelin ilk kuralıdır ve ne yazık ki en çok göz ardı edilen adımdır. Wi-Fi pratik ve konforlu olabilir ancak performans açısından tam bir felakettir. Kablosuz sinyal, duvarlar, diğer elektronik cihazlar ve hatta evdeki hareketlilikten bile etkilenir. Sonuç mu? Ping değerinizde sürekli dalgalanmalar, yani jitters dediğimiz o can sıkıcı anlık yükselişler. Çözüm ise o kadar basit ki inanamayacaksınız. Ethernet kablosu. Modeminizi direkt olarak bilgisayarınıza bir Cat beşe veya tercihen Cat altı Ethernet kablosuyla bağlamak sinyal kaybını sıfıra indirir. Bu size anında daha stabil ve kayıpsız bir bağlantı sunar. Pinginiz sabitlenecek ve ani yükselişler tarih olacaktır. Unutmayın, online savaş alanında kablo zırhınızdır. Oyun oynarken arkanızda sessizce çalışan ve bant genişliğinizi sömüren yüzlerce uygulama olabilir. Bir aile üyenizin arka planda dört K video izlemesi, otomatik başlayan Windows güncellemeleri, bir bulut yedekleme servisine dosya yüklenmesi ya da Steam'in sessizce büyük bir oyun güncellemesi yapması, bunların her biri oyun sunucusuna gitmek üzere olan hayati veri paketlerinizin yolunu tıkar. Oyuna girmeden önce yapacağınız basit bir kontrol hayat kurtarır. Görev yöneticisini Kontrol plus Shift plus açın ve ağ sekmesine odaklanın. Ağ kullanımı yüksek olan, oyunla ilgisi olmayan her şeyi web tarayıcılarındaki video sekmeleri dahil acımadan kapatın. Band genişliğinizi sadece zaferinize ayırın. İnternet, dev bir telefon rehberi olan D N S alan adı sunucuları aracılığıyla çalışır. İnternete her bağlandığınızda bilgisayarınız bir sunucuya ulaşmak için D N S'i kullanır.
Ancak servis sağlayıcınızın size atadığı D N S sunucuları her zaman en hızlı rota olmak zorunda değildir. Hızlı D N S sunucularını kullanarak veri paketlerinizin hedefine ulaşma süresini, yani pingi doğrudan kısaltabilirsiniz. Profesyonel ipucu, oyun için optimize edilmiş popüler ve hızlı D N S sunucularını kullanmak bağlantı hızınıza gözle görülür bir katkı sağlar. Cloudflare D N S bir nokta bir nokta bir nokta bir ve bir sıfır nokta bir. Google D N S sekiz nokta sekiz nokta sekiz ve sekiz nokta sekiz nokta dört dört. Bu ayarı yapmak sadece birkaç dakikanızı alır ancak ağ trafiğinizin anlık olarak hızlandığını hissedeceksiniz. Bu gerçekten ileri seviye bir ayardır ve çoğu oyuncunun es geçtiği bir ping düşürme sanatıdır. Q O S, Quality of Service, hizmet kalitesi, modeminizin hangi veri paketlerine öncelik vereceğini belirlemenizi sağlayan bir protokoldür. Evdeki tüm internet trafiğinin bir otoban olduğunu düşünün. Normalde tüm araçlar, veri paketleri eşit hızda gider ancak Q O S ile siz oyun paketlerinize geçiş üstünlüğü tanırsınız. Modem arayüzünüze girerek genellikle tarayıcınızda yüz doksan iki yüz altmış sekiz nokta bir nokta bir yazarak ulaşılır. Q O S veya trafik yönetimi ayarlarını bulun. Buradan kendi cihazınıza veya spesifik oyun portlarına en yüksek önceliği atayın. Böylece ailenizden biri dört K yayın izlese bile sizin oyun trafiğiniz öncelikli olarak işlenir ve pinginiz sapasağlam kalır. Bilgisayarınızdaki tüm bileşenler arasında ağ kartınız, Ethernet ve Wi-Fi adaptörünüz sürekli olarak yeni protokoller ve optimizasyonlar gerektirir. Eski veya hatalı bir ağ kartı sürücüsü veri paketlerinin işlenmesinde verimsizliğe yol açar ve dolaylı olarak ping artışına neden olur. Bu sorunu çözmek için yapmanız gereken tek şey aygıt yöneticisine giderek veya bilgisayarınızın ağ kartınızın üreticisinin resmi web sitesinden en güncel ağ sürücülerini indirip kurmaktır. Bazen küçük bir güncelleme bile bağlantı stabilitenizde büyük fark yaratabilir. Ağ kartı sürücünüzü taze tutmak oyun donanımınıza yaptığınız en önemli bakımlardan biridir. Bu beş adımı uyguladığınızda pinginizin otuz altmış M S aralığına, hatta ideal olan sıfır otuz M S seviyesine düştüğünü fark edeceksiniz. Pingi düşürmek tek bir mucizevi ayarla olmaz. Bu bir optimizasyon zinciridir. Kablolu bağlantıdan başlayarak Q O S ayarına kadar her halkayı tamamladığınızda artık sadece yeteneğinizle rekabet ettiğinizi, internetinizin size ihanet etmediğini göreceksiniz. Şimdi klavyenize uzanın ve düşük pingin keyfini çıkarın. İşte arkadaşlar, oyunlarda ping sorunu ve çözüm yöntemleri böyle. Eğer bu videoyu faydalı bulduysanız beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Yorumlarda sizin en çok hangi oyunda ping problemi yaşadığınızı yazın. Birlikte çözümler bulalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İyi oyunlar.